Ben Yusuf ve bugün Brawl Stars'la birlikte karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta şu şekilde bir içeriğimiz var zaten. Bu videoyu tekrarladıkça tekrarlıyoruz. Çünkü video konusu bulamıyoruz beyler. Yorumlara video konusu yazarsanız sevinirim valla. Bugün biliyorsunuz ki zaten Elmas Kapmaca'da benim bir tane haritam var. Botların 2 vs 2 vs 2 attığı bir haritam var. Bugün bu modda bakalım hangi takım kazanacak? Benim takım mı kazanacak yoksa karşı takım mı kazanacak? Ona bakacağız bugün. Yani o şekilde bir videomuz olacak. Lafı fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi bakalım hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet beyler bayanlar, hızlı bir şekilde ben şuradan birazcık ulti kastıktan sonra kasamadım, olsun. Ben birazdan şuradan ulti kasacağım. Gelsinler. Hop, ultimizi kastık. Şuradan gidebilir miyim? Gidemedim. Ama güzel, orayı kırdık. Orayı kırdığımız için güzel. Sadece şu an oraya gitmek kaldı. Ben ellemiyorum hatta onları. Şu şekilde hiç ellemeyeceğim. Alsın hatta onları. Ben bir şey yapmayacağım şu an burada. Duruyorum. Bizimkiler çıksın öne. Ben hızlı bir şekilde şuradan gideyim. Hoppa, tamam. Bir tane aldık. Ölelim mi? Hadi ölelim. Bir taneden belki kazanır bizim takım. O yüzden ölelim. Öldürün beni. Şurada hemen öldür öldür öldür. Çok güzel. Şu an güzel gidiyor gibiyiz. Güzel gidiyor gibiyiz. Hızlıca doğmamız lazım. Doğdum. Tamam. Aldım mı? Almadım. Hiç yok bende şu an. Ve gidemedim hala. Hala gidemedim. Hayır lan, hayır lan, hayır lan, hayır lan. Ya gidemedim ya. Ama gidemesem bile yani alıyorlar şu an karşı takım. O yüzden sıkıntı yok. Bir dakika, kazanıyorlar şu an. Ellemeyeceğim, ellemeyeceğim. Ben burada duracağım ya. Orayı kırdık ama ben burada yine de duracağım, bakalım ne yapacaklar. Hangi takım alacak? Şu an bizim takım öldürdü. Amber öldürdü karşı takımdan birini. Ben gene öldüm. Karşıya geçmeye çalışayım derken yine öldüm ben. Ama güzel bir şekilde izliyoruz. Şu an karşı takım kazanıyor. Hadi bakalım ne olacak? Hangi takım kazanacak ya da. Şu şekilde bir hop. Hop. Hadi lan, geçiyoruz karşıya. Hop. Hayır lan, yanlış geçtik. Dur. Lan geçemiyorum lan. Ya ama ya geçemiyorum ben ya. Şöyle hop. Oyun oynuyoruz burada ya. Bir tane aldım maalesef. Onda da geçemedik zaten. Hadi bakalım, şu an bizim takımımız kazanıyor derken Chuck öldürdü bizim takımımızı. Bak gittim, gideceğim. Beni bırak. Beni bırak. Çok güzel gittim. Ya bir gidin ya, Allah Allah. Snapchat'ta şeye gelip duruyor beyler. Oraya ben sansürlerim büyük ihtimalle.
Arkadaşım hadi. Benim gitmem lazım artık şuraya. Almadım ve gittim. Çok güzel. Sonunda maçın sonunda gidebildik. Amber'ın canı çok az ve Chuck aldı onu şu an. Hadi bakalım Jin. Bizim takımımız kötü geldi bu arada. Sadece Amber'ı. Jin hiçbir şey yapamaz burada, baksana. Amber çok iyi. Hatta Amber alabilir ikisini birlikten bile. Ki aldı mı? Aldı. Evet aldı. Şu an olay Jin'e bağlı. Hadi bakalım Jin. Hadi bakalım Jin. Amber yardıma gelirse alabilirler şu an bu arada. Böyle böyle de bitmez ama bu maç. Amber alıyor mu? Alamaz. Alamaz bu sefer. Belki karşı takım kazanabilir diye umuyorum. Bak Chuck da yardıma gitmedi. Bot ya bunlar. Çok saçma değil mi? Hadi la hadi la biriniz kazansın. Şurada da oyun oynayalım. Ya da ne oynayacağım ya da şöyle bir şeyler yapalım. Ne oluyor la? Hadi la hadi la. Aha, karşı takım kazanıyor büyük ihtimal. Chuck'ın canı bayağı var zaten. 9000'lerde canı var Chuck'ın. Yani çok hızlı bir şekilde öleceğini düşünmüyorum ve büyük ihtimalle karşı takım kazanıyor. İkisinde de 13 var çünkü. Bakın birisi öldü ve birisi kazanmadı lan. Kazanamadı, bir dakika. Bizim takımımız mı alıyor yoksa? Bizim takımımız şu an 3 puan da kazanıyor derken ve kazandı. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videoda karşı takım kazanmıştı. Bizim karakterlerimiz kötü gelmişti ama bu sefer de bizim takımımız güzel bir şekilde kazanıyor beyler. Gördüğünüz gibi bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi alıyorum. Bay bay.